Merhaba. Bu programın ücretli mi ücretsiz mi olduğunu merak mı ediyorsun? Ücretli diye kullanmaz ve boşuna indirmiş olurum diye mi düşünüyorsun? O zaman bu video tam sana göre. Videoyu atlamadan ve videoyu geçmeden sonuna kadar izlersen ücretli mi ücretsiz mi olduğunu görebilirsin. Son zamanlarda sizlerin de gördüğü üzere ekran kaydedici programları çok meşhur olmaya başladı. Ve biz de en güzel ve en kullanışlı ekran kaydedici programı olan Movavi ekran kaydediciyi kullanıyoruz. Biz de bugün sizler için bunun ücretli mi ücretsiz mi olduğunu birlikte inceleyeceğiz. Hadi gelin sizlerle birlikte videomuza geçelim. Evet, öncelikle Movavi Video Recorder yazdıktan sonra Movavi ekran kaydedici, bu sponsor reklam ama siz buradan da girebilirsiniz. Bilgisayar normal Windows ve Mac için mevcut. Şöyle Türkçe diline çevirerek daha kolay. Şimdi al ve ücretsiz sürümü. Evet, şimdi biz size burada ücretsiz ekran kaydediciyi nasıl kullanacağınızı göstereceğim. Şu an benim kullanmış olduğum uygulamada Movavi Video Recorder. Bununla, bu programı kullanarak e, ekran kaydı alıyorum. Tam ekran öz veya özel alan kaydı. Evet, kesinlikle bir alan belirliyorsunuz kendinize. Kırpma seçenekleri de mevcut. Gerçek zamanlı olarak web kamerası yakalama ve kayıtlar üzerinde çizim yapma. Bu da doğru. Fare imlecini ve tuş vurgularını vurgulama. Evet, şu anda gördüğünüz üzere muhtemelen benim faremin üst kısmında bir sarı veya altında bir sarı efekt gibi bir şey olacak. Vurgulama dediği kısım bu oluyor. Ücretsiz indir dediğimizde veya şimdi al dediğimizdeki fark göreceğiz. Şimdi al dediğimizde evet, ekran kaydedicisi yüz elli beş T L, yani yüz elli altı T L'ye geliyor bir yıllık abonelik. Bunun bir de bir önceki videomuzda şuraya sağ üst köşeye de koyduğum videoda Movavi'nin kendi video editör düzenleyici programıyla birlikte de bir yıllık iki yüz T L'ye yüzde elli beş indirimli verdiğini söylüyor. Ben de ücretsiz kullanıyorum ve herhangi bir sorunla daha da karşılaşmadım. Bakın hemen bir iki dakika sitede kalınca da zaten hemen indirim geliyor. E, şöyle göstereyim size, eğer aldığınız zaman ne gibi artıları var. Ekran ve sistem kaydı diyor. Ve bunu zaten ücretsiz versiyonda da yapıyor. Hoparlörler ve mikrofon sesi kapıyor. Bu ücretsiz versiyonda yok. Web kamerası çıktı yakalama. Bu da aynı şekilde ücretsiz versiyonda yok. Tabii ki ücretsiz versiyonda filigran var. Google'da da bunun e, crackli versiyonları da var. Oradan da bulup ücretsiz versiyon halinde de getirebilirsiniz. Ücretsiz versiyonu gayet de işinizi görüyor. Ücretsiz versiyonunu da kullanıp gönül rahatlığıyla ekran kaydedebilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Altta bulunan beğen butonuna ve şu sağ alt kısımda bulunan abone ol butonundan da abone olursanız çok memnun kalırım.